yedi aylık hamileydi. Ünlü oyuncu Gonca Vuslateri evlendi. Kısa süre sonra kız çocuğunu kucağına almaya hazırlanan ünlü oyuncu Gonca Vuslateri evlendi. Ünlü oyuncu doğumdan önce nikah masasına oturdu. Gonca Vuslateri Ankara'da memur olduğunu söyleyen eşi Levent'in fotoğrafını da ilk kez paylaştı. Ünlü oyuncu gelinlik yerine farklı bir kombin tercih etti. Ünlü oyuncu Instagram'dan memlekette büyük bir sorundu bu biliyorsunuz. Herkes için değil elbet. Onlar tüm süreci benimle yaşayan canım ciğerlerim. Dostu düşmanı gördüğümüz çok şükür bir kıymetli sürecin daha sonuna geldik. Başka gündemi olamayan herkes için biraz yaralara su serptiyse ne mutlu. En çok kadınların sakin, sakın karıştırılmasın kadınların linç yağmuruna tuttuğu şu merama şifa olabilsem ne mutlu. Biz zaten evliydik. Çocuğumuz için bunu resmileştirdik. Ben zar zor yürüyerek karnım burnumda bir şekilde bu işi de hallettik. Party is over, yani sessizce dağılabiliriz. Başka gündemlerde görüşmek üzere. Ve ben biricik Monem sana aşık olduğumu anladığım anı hatırlıyorum da bir gece yarısı felaket tartışmışız. Yer gök inliyor, hızlı yürüyordum kaldırımda, kendiliğinden yavaşlayıp yorulduğumda bedenim olduğumda ve kala kalmıştım. Kendimi aşka dinlenirken bulmuştum dedi. Ünlü çift bugün evlendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.